Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü harika tarifimiz Kıbrıs tatlısı olacak. Eminim bunu birçok kişi biliyordur. Ee, ben nasıl yapıyorum onu göstereceğim size. Deneyenlere şimdiden teşekkürler. Hemen malzemelerimize geçelim, yapılış aşaması. Ee, öncelikle yumurta ve az miktar şekerimizi bir güzel çırpıyoruz. E, malzemeleri aşağı kısmında açıklama bölümünde mutlaka yazıyorum, belirtiyorum. Oradan ulaşabilirsiniz mutlaka. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra e, kalan malzemeleri ekliyoruz sırasıyla: sıvı yağ, Hindistan cevizi, galeta unu ve cevizimiz. Bunların hepsini karıştıracağız. Kabartma tozunu da ekleyip hepsini bir güzel karıştırıyoruz. Karışımımız hazır. Şimdi kare borcam kullanacağım ben. Ee, büyük boy kare borcam kullanıyorum. Siz de büyük boy yuvarlak borcam yapabilirsiniz. Harcımızı döküyoruz. Bir güzel e, içerisine böyle yayarak komple kaplayacak şekilde karışımımızı dökmüş olalım. Hamuru bir spatula yardımıyla ya da elinizle bastırarak e, borcama yayabilirsiniz. Çok oynamamaya çalışın. Hamur yapışıyor çünkü. Böyle küçük dokunuşlarla komple her tarafını kaplayabilirsiniz. E, yüz seksen derece fırında yaklaşık üzeri kızarana kadar yirmi yirmi beş dakika pişecek. E, şimdi şerbetini hazırlayalım. Suyla şekeri bir güzel kaynatıyoruz. Bu arada e, pişti tatlımız. Şerbetini yaparken bir yandan muhallebisini hazırlayalım. Yine e, sütümüzü, şekerimizi, unu ve nişastayı bir güzel karıştırarak e, pişiriyoruz. Başından hiç ayrılmayın ki nişasta dibine tutmasın. E, bir, bir saniye bile bırakmayın, yani ona dikkat edin. Sürekli karıştırarak kıvam alana kadar pişiriyoruz.
Bakın oldu bile. Soğumaya bırakacağız. Üzerini kapatıp. Şerbetimizi döküyoruz. E, keki fırından çıkarttım. Bir on dakika bekledi. E, şerbetin de altını kapattıktan sonra yaklaşık altı yedi dakika bekletiyorum. Şerbet biraz sıcak olması gerekiyor. Yoksa çok yavaş çekiyor arkadaşlar. Benim pek vaktim yoktu. O yüzden şerbetini biraz sıcak döktüm. Her tarafına gelecek şekilde şerbetin tamamını döküyoruz. O durdukça zaten şerbeti çekiyor. Şimdi soğuyan muhallebimize krem şanti ekleyip çırpacağız. Üzerini bu şekilde bir poşetle ya da streçle kapatırsanız kabuk bağlamadan muhallebinizi soğutmuş olursunuz arkadaşlar. Bu önemli bir nokta. Şimdi, e, yarım çay bardağından biraz fazla, e, toz krem şantiyi ekleyip bir güzel çırpıyorum. Varsa eğer bir iki kaşık labne koyabilirsiniz. Tadını mutlaka etkiliyor. Ben sevdiğim için tercih ediyorum. Sizin de tercihinize bağlı. Şerbeti tamamen çekmesini beklemedim. Vaktim çok yoktu arkadaşlar. E, muhallebiyi üzerine gezdiriyoruz. O dediğim gibi şerbeti komple çekiyor durdukça. Muhallebimizi üzerine döküyoruz. Eğer böyle bir aparatınız varsa bunu, e, hamur dilimlemede, pastaları, e, dekore etmede kullanıyoruz. Bununla çok rahat üzerini düzleyebilirsiniz. Bütün muhallebili tatlılarda, e, bunu kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı bir ürün. Ben üzerini süslemede kullanacağım çilekleri bu şekilde erittiğim beyaz çikolataya batırdım. E, sizin tercihinize bağlı. Yapmaya da bilirsiniz yani. E, üzerini streçleyip buzdolabına kaldırdığım tatlımı çıkartıyorum.
Bolca Hindistan cevizimi döküyorum. Daha ince bir bıçakla dilimlerseniz, e, muhallebisi toparlanmayacaktır bir araya. Her seferinde bıçağı silebilirsiniz daha temiz bir kesim olması için. Bu şekilde erittiğim beyaz çikolatama çileklerimi batırdım ve böyle süsledim. Ve tatlımız hazır. Harika bir kıvamda oldu. Biraz beklettim. Hem şerbetli hem de sütlü tatlı olduğu için, e, şerbetli tatlı sevenlere de sütlü tatlı sevenlere de gayet güzel hitap ediyor. Ben de çok beğeniyorum bu tatlıyı. Zaten günlerinde vazgeçilmezi yani Kıbrıs tatlısı. E, beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.